Başladı mı mesela şu anda yayın? Ve acaba YouTube'da da dropluyor mu benim? Bakalım. Is it started bro? Oh fuck, what the fuck is this? Niye böyle oluyor? Bak mesela şu an bak böyle oldu. Neyse bir Alt F4 koyacağız. Alt F4'ü koyup abi bu da yani dünyanın en saçma şeyi oldu ya. Skyrim'i baştan başlatacağız. Şu an ben canlı yayında mıyım? Evet, canlı yayındayım. Bak mesela yine böyle oldu. Niye böyle oluyor? Dur bakayım düzelecek mi? Bak düzelmedi. Acaba niye? Creations, load new, continue. Böyle oluyor. Allah Allah. Nasıl düzeltebiliriz ki bu sorunu? Yayını verdiğim şeyden dolayı değildir. Options, resolution'ımızı 19 şuna çekelim. Play diyelim bakalım. Galiba düzeldi mi? Galiba düzeldi. Evet, burada da drop alıyorum. Neyse, Spotify ne alaka ya? Hala alıyor muyum? Acaba ben yandan bunu izliyorum diye mi yapıyor?
Şu an oyun yakalamada ekran yakalama olmaması lazım. Allah Allah. Yo, bak mesela sonrası da göründü. Ha. O kaybedilen karelere bak. Oha. Fuh, FPS mi? FPS ile alakalı değildir sanmıyorum ya. Bir dakika. Ayarlar. Gireceğiz ayarlara. Yayın değil. Çıkıştan şunu 7999'a çekelim bakalım. Yine veriyor. Yine kaybediyorum. Uygula.